Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman oldu maç paylaşmıyorum. Nedenini biliyorsunuz. Çünkü o kadar emek veriyorum. Abonem ve beğeni hiç artmıyor. O yüzden e, paylaşmıyorum. Yani gerek duyulmuyor artık. Yani isterseniz çıkabilirsiniz abonelikten. Siz bilirsiniz. E, ben elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. E, maçlarda şike veya e, yani garanti büyük takımlar yeniliyorsa benim suçum değil. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. E, yani benim yaptığım analizleri yüzde yüz siz de yapıyorsunuzdur kesin. Çünkü olacak şeyleri buluyoruz. Hani e, mantıklı mantıklı gelecek maçları buluyoruz arkadaşlar. Mantıken düşündüğümüzde. Ama maalesef sürprizler çok oluyor arkadaşlar. Tabii herkes o maça yüklendiğinde ne oluyor? Ya şike dönüyor ya işte maçlar satılıyor arkadaşlar. Bugün de bu maçları buldum arkadaşlar. Şimdi mantıken Hertha Berlin arkadaşlar düşme hattında. Hertha Berlin e, bu maçı yenmek zorunda, normalde yenmek zorunda. Bir olmak zorunda. Ama ben burada bir sıfır çifte şans verdim arkadaşlar. Daha da garanti aldım. Ne olur ne olmaz diye. Belki maç sıfır biter. Ee, Hertha Berlin bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Benfica Porto. Benfica Porto aralarındaki maçta çoğu maç sıfır bitmiş arkadaşlar. Gerçi e, Porto yenmiş ama e, burada iki takım da büyük olduğu için, Benfica evinde oynadığı için daha avantajlı. Gerçi seyircisiz ama burada sıfır iki, sıfır iki veya sıfır bir çifte şans oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada sıfır bir tercihini seçtim. Siz e, sıfır iki de tercihini seçebilirsiniz. Yani Porto'nun hala şansı var gibi geliyor bana. Hani e, Sporting Lisbon gerçi yendi de dün. E, Lisbon dün berabere kalsaydı tabii Porto daha da yenmek isteyecekti. Ama biraz daha şu an ümitleri biraz daha kesildi. Lisbon bırakmıyor. E, Porto da yenebilir burada arkadaşlar. Ben niye sıfır bir verdim onu da anlamış değilim. E, Arsenal maçı arkadaşlar ilk maç yenildi iki bir. Burada da Arsenal yeneceğini düşünüyorum. Belki iki bir Arsenal yener. E, belki Villarreal de yener. Belli olmaz bu futbolda. Nasıl Chelsea Real Madrid yendiyse olabilir yani. E, Şampiyonlar Ligi'nde iki tane İngiliz takım. U E F A'da da belki iki tane İngiliz takım olabilir. Zaten Manchester garanti. Burada da Arsenal yenerse Arsenal da garanti. Yani kaç? iki senedir üst üste, iki sene mi? iki senedir üst üste e, U E F ve Şampiyonlar Ligi kupası şeye gidiyor. İngiltere'ye gidiyor arkadaşlar. E, vallahi helal olsun, adamlar oynuyor. Arsenal'a bir dedik. Roma Manchester arkadaşlar. Bu maç ilk maç çok gollü geçti. Bu maçta da çok golcü o gollü olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. E, iki sıfır handikap Roma'ya verdim. Yani Roma iki sıfır önde başlıyor arkadaşlar. Oran da güzel. E, belki Roma maçı yenebilir arkadaşlar. bir sıfır böyle çok gollü olmaz. E, burada Roma iki sıfır önde başlıyor arkadaşlar. Maçların bunlar yüzde üç yüz seksen sekiz veriyor. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. Oynamak zorunda değilsiniz. E, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. E, yalnız abone olup beğenirseniz sevinirim. E, teşekkür ederim. Hoşça kalın.